Herkese merhaba, selamünaleyküm. Biz ne yapıyoruz? Biz buna pişi çörek deyirik. Sizler pişi diyorsunuz bazıları. Biz pişi yapıyoruz şu anda. Hamur yoğurmuştum. Sabahleyin kahvaltıya yaptım küçük küçük, puf puf küçüklerden. Hamur olunca anneme dedim gel. Annem yağla yapıyor. Yani un falan vurmuyor. Evet. Böyle yapıyor. Anne herkese merhaba de.
Herkese merhaba, hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Evet, sabah ya annem ondan diyor. Burada da yemeğim oluyor. Et yemeği.
Olma.
Heh, biraz kısarsın. Puf puf. Akşam yoğurdum. Ufuk evde sabahleyin. Bakın. Sabah. Sen boş kalan yerlere koyabilirsin. Yavaş koy. Elin yakarsın. Gel buraya kız. Gel buraya kız. Heh. Nereden anne hamsını üst üste?
O yok. Hani.
Oo, elin yanar anne, o şekil yapma.
Yani
Eli vallahi yanar, öyle yapma. Bol yağda ama yağ çekmiyor. Çünkü annem yağla yaptığı için öyle yağlı olmuyor ha, haberiniz olsun.
böylece yapıyor.
Annem çünkü yağla sürerek yapıyor bakın. Yağ atıyor, yağ çekmiyor yani. Ben de yağı da boşaltmadım artık, böyle yaptım.
Böyle hiç unlama.
He.
Son kaldı hamur sana.
Sanki içine bir şey koymuşsun gibi puf puf.
Kabarıyor, güzel olmuş. Ama
Keşke içine peynir koysaydım.
bu da mafiş. Bunlara koysan çok ağır.
Ben uğraşamam. Şimdi dışarı çıkmam, Ufuk'a yardım etmem lazım benim. Heh.
Aynı dengeye getir yerler
Dur dur, açık öyle olsun, sonra ben onu da aynı dengeye getiririm.
Bunlar da işte.
Bu da oldu mu?
Kartof. Anneciğim. Kartof. Onun bezinin yırtıyor biliyor musun ağzıyla? Onu dikmem lazım. Kanca kleye. Bulut. Bulut. Mehe. He, me. Ne oldu? E, Ufuk bir bakar mısın ona? Kapaktan açılırsa çıkar. Gel Karagöz gel. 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 Me diyen ağacını yiyeyim. Dün burnun niye kanadı senin? Sen o dala mı vurdun burnunu yoksa ha? Sopa mı değdi burnuna? Bak hemen geliyorlar bakın. He? Evet civciv, civciv oğlum, tavuk değil. Ufuk.
Oh, çok güzel oldu böyle köfte.
Götür, sen kahvaltı yaptın mı anne?
Aha.
Götür arasında. Çeçilin var mı sen?
Aha.
Annemde çeçil var, ma hayatta vermiş. Buradan Kars'a duyuruyorum.
Gördüm ama.
Ma çeçil gönderin. Annem vermir ma. Doldurup derin dondurucuya.
Hmm.
Ha, Kars. Neredesin Kars? Ma ne çeçil vermir ne pendir. İnanıyor musunuz?
Tuz, tuz katmıyorsan buna sen.
Ha?
Tuzsuz mu diyor? Kaldır kaldır.
Kattım ya tuz. Niye katmayayım?
Ben de.
Toz şeker bile kattım.
Ne?
Aslı da. Dur bir saniye.
Koydum.
Nay kartof.
Çok güzel oldu. Ha, afiyet olsun.
Açık değil ha, kızarmış haberiniz olsun. Size biraz açık gelebilir.
Bu ne?
Çok da şey oldu mu?
Bu da pişi çörek.
O mafuş.
Ben bunu
Mafışıymış bu. Bu mafışıymış. Şimdi buralarda yıkamak bana düştü. Böylece işte yapacak bir şey yok. Oh, yoruldum. Vallahi yoruldum.
Yürü geçin yukarıda yıkayayım.
Çayını. Annemi dediğini duyuyorsunuz mu? Ne dedin anne?
Burada yıkayamıyorum.
Bir daha de anne.
Götürüm yukarıda yıkayayım getirin bize.
<laughs> Şimdi biz yemek yerik.
Burada yıkayamıyorum. Burası şey.
Biz yemek yerik. Orada var bir iki tane evet. Yemek yerik. Hemen mesela annem der ki şimdi bu sofrayı kim kaldıracak? Hele yoruldum ki. Babam da der dur hele der bir komşu çağırak komşu <laughs> gelsin komşu toplasın. <laughs> Çünkü insan yemek yedikten sonra bir böyle bir yorgunluk olur insanda. Elin yanar.
Elin yanacak anne.
Ben de buna çeviremiyorum arkadaş, alışmamışım.
Oo. Ben çevireyim mi? Anne dur, elin yan. Eli yanacak ondan sonra da.
Aha.
Heh, koy, kızarsınlar.
Biraz daha çevirirsin.
Tamam.
Tamam haydi afiyet olsun.
Heh. Gidiyorsun.
Gidiyorum.
Bilmedi. Elini vurma oraya. Elini yıkasana bak.
Elim elde yıkıldı.
Bak deterjan var. Heh, bastır ona, bastır öyle. Heh. Süngerle yıka ellerini. Aç orada. Çok suyu açma. Çok su kullanma.
Az kullanırsan ya maşallah.
Heh. Evet. Me. Me. <laughs>
O da değil.
Aslı. Çekil annem. Aslı çekil aşkım. Bulut. Annesinin oğlu. Bak o sopa mı değiyor senin burnuna yoksa burnu kanamış burnu. Bir baktım o sopayı ben oradan kırayım. Ağacın dalını. Aşkım Bulut. Kızım. Nerede kızım? Evet. Bunun adı Mafış'mış. Annem Mafış dedi buna. Çiçeği ama çok güzel. Şuna bakar mısınız? O kadar tatlı oldular. Şimdi ben bir çay demleyeceğim Ufuk'la dışarıda. Annem çeçil verdi. Şaka yapıyorum. Kars'takiler göndermeyin. Ben alırım, göndermeyin. Masamın üstü kalabalık değil, onu söyleyeyim. Burada meyveler var, tongel var. Bu kefiri ben civcivlere veriyorum. Orada tost makinem var. Ufuk evde ya, tost falan yapıyoruz. Ee, onun yeri var, koyacağım. Yıkadım, sildim onu ben onun için. Bakın annem çeçil verdi. Böyle poşetleyip poşetleyip dolaba atıp. Bu açılacak. Açılana kadar çayın falan demlenir. Zaten açıkta var az bir şey tabakta da şaka yaptım tabii ki ben. Benim var Allah'a şükür köy peynirim hepsi var. Balım var. Bizim Kars'tan geliyor sağ olsunlar. Böyle şimdi ben şuraları bir iki dakika yıkayayım. Yıkadıktan sonra bunun arkasında bakın neler yapacağız daha. Lütfen beğeni tuşlarını unutmayın. Lütfen like, yani like'ları unutmayın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ondan sonracığıma destek verin. Evet, bakar mısınız? Pişileri falan yaptık. Bir anda enerji. <laughs> Onun gibi mi olduk Aslı? <laughs> Ha? Bak bakayım. Kızım nelere geldi nelere. Nereye geldin aşkım? Kuaföre her zamanki gibi kızımın böyle bakımlı. Aç bakayım saçlarını, dur bakayım geriye atalım. Kalk hele. Böyle ablaları. Kızım böyle vardı ara ara arkasında falan. Şu ön taraflarında vardı. Diplerini vurdurdu. Bir de ara ara attırdı yedi tane. Böyle bak bakayım bana. Çiçek kızım, çiçek kızım. Evet. Enerji. Dilan Polat gibi oldu. <laughs> Allah yardımcısı olsun onu da ne diyeyim. Böyle. Hadi kapanış yapalım mı Aslı senle? Ya da bitiş haliyle göstereyim, öyle yapalım. Bu arada kahvemi içiyorum. Biz böyle her ay kuafördeyiz. <laughs> Kuafördeyiz. Aslı Hanım her ay kuaförde. Birazdan e, Aslı Hanım'ın son haliyle kapanış yaparız.
Evet, benim kızımın haline bakın anam. Dur bakayım çiçeğim. Ay maşallah, bakar mısınız? Tabii daha da sık vurduracağım kızımı haftaya. Kızım benim çok paralarımı yedin kızım. Nerede yedin paraları söyle söyle. Evet, bakar mısınız hadi.
Hadi parayı ver.
Hadi <laughs> sen ver gel. Evet benim kızım. Bak bakayım bana. Şey tokan falan bir şeyin var mıydı? Bak bakayım bana, kapanış yapalım mı? Evet, insanlar kuaföre geldi mi ne oluyor Aslı? Para harcı. <laughs> Evet çok güzel oldu. Dur ama dur da. Bu da böyle hatıra kalsın kızıma. Dur şurada kırıştı kaldı ama çok güzel oldu. Bakar mısın bana? Evet çok güzel oldu. Aferin kızıma. Hadi bakalım. İnsanlar kuaföre geldi mi çok rahatlıyor değil mi? Ne yapalım? İşte böyle. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yap kızım. <laughs> Baba de çok para. Hadi bak bizim burada yemek de veriyorlar, gördünüz mü? Ben de geleceğim yakında bir hafta on gün sonra. Ben de
O zaman ikimiz de boyatalım.
biraz daha vurdurtacağım. Şimdi Aslı'nın şöyle oldu. Aslı'nın aşama aşama yaptırdım ben.
Ben sandım tek tek boyayacak. Ben böyle istemiştim.
Evet, hayır, evet çok güzel oldu. Evet böyle bu şekilde. Burada da zemin var. Şu takım çok güzel, almak lazım sana. Şu takım Aslı. Değil mi? Şu takım alırız. Fazla şey değildir bu ya, güzel ama.
beş yüz.
Böyle beş yüz olsun. Ama saçın kaç lira? on milyara yakın tuttun Aslı. Gittin geldin gittin geldin. <laughs> Bakar mısınız ne kadar mutlu işte.
Çok beğendim.
Daha ne isteyeyim Allah'tan. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Babamı arayayım.
Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.